Herkese merhaba arkadaşlar. Azeroth Günlüğü'nün bu haftaki bölümünde sizlerle birlikte geçtiğimiz hafta World of Warcraft dünyasında yaşanan olayları, haberleri hep beraber derleyeceğiz. Onlarla ilgili yorumlar yapacağız. Bakacağız neler olup bitmiş geçtiğimiz hafta, bilmediğimiz, <laughs> üzerine konuşmadığımız bir şey kaldı mı? Bu arada formatı değiştirdik arkadaşlar. Önce onu hatırlatarak başlayayım. Biliyorsunuz Azeroth Günlüğü için ben gerekli vakti bulamıyordum off record kayıt yapmaya. Bundan sonra eğer Azeroth Günlüğü'nü canlı yayınlarda izlemek isterseniz salı akşamları Twitch kanalımda canlı yayında beraber izleyebilirsiniz. Beraber olabiliriz. Ama tabii ki de YouTube'a bir seri olarak da bu geldiği için de eğer salı günkü canlı yayınları kaçırırsanız Azeroth Günlüğü için YouTube'da da bunu bulabiliyor olacaksınız. Onu hatırlatarak ilk haberimizle başlayalım. Şimdi ilk haberimiz tabii ki de Mythic Raid başladı biliyorsunuz geçtiğimiz hafta ve Mythic Raid ile birlikte tabii ki de ne başladı? World First Race'i başladı. Salı günü geçtiğimiz hafta Amerika sunucularında Limit ve çok hızlı bir giriş yaparak ilk boss'u bütün dünyada The Early Shift adlı guild kestikten sonra Limit liderliği aldı ve Anduin'e kadar da liderliği kimseye bırakmadı. Benim bu zamana kadar, yani son yıllara baktığım zaman gördüğüm en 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 zevkli <laughs> raidlerden biri oldu, yarışlardan biri oldu. Çünkü Halondrus arkadaşlar tam bir duvar oldu guildler için. Kendi fight'ın çok zor olması, zor olmasından ziyade çok non-deterministik bir yapıda olması, çok büyük bir koordinasyon gerektirmesi çok çok zevkli yaptı fight'ları. Yanılmıyorsam Halondrus'ta 300'ün üzerinde bir denemesi oldu ve sonuçta kesebildiler. Ayrı zamanda Anduin'de de o şekilde. Anduin fight'ında hatta World First Kill gelirken 20 kişilik takımın 19 kişisi ölmüş ve tek bir DK tank ayakta kalarak son saniyeleri kendisi kendi başına Anduin'e karşı oynamış ve kesmişti. Hatta inanılmaz. Onun bir dakika videosunu ayarlamış mıydım ben ya? Eğer ayarlamışsam size onu göstermek istiyorum şu an. Aa evet. Dur bakalım gösterebilecek miyim?
Şu an yayına verebildim mi? Sanırım verebileceğim. İşte son anları bu şekilde olmuştu.
On.
Solo it.
Scott, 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 Scott. Scott, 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 100K, come on, Scott.
Oh my god, this Hopebreaker's doing so much damage. Oh my god.
Come on. <laughs> 0.3, 0.03, 0.02, come on.
Let's go! Oh my god! What the? Oh my god, he soloed the boss!
Oh, that is the end.
That is the wildest.
Ve 215 deneme arkadaşlar. 215. denemenin ardından bu şekilde bir kill gelmişti. Bununla ilgili de hatta çok komik, yani aslında komik değil de çok güzel bir yorum vardı şeyde. Reddit'te. Reddit'te şunu söylediler. Hani bu fight'ın sonlarına bir DK'nın kalmış olması ve onu Domination Magic'inden DK'nın uyandırmış olması ne kadar da şiirsel falan diye. Yani gerçekten çok zevkliydi. Şimdi ben bu yayına başlamadan önce en son arkadaşlar artık Jailer'a kadar gelinmiş durumda. Hem Echo hem de Method Jailer'ın kapısına dayandı. Jailer'ı şu an Limit %72.44 ile liderliği önde götürüyor. Ancak şöyle bir durum var. Tabii ki de salı akşamı Amerika'da çift Legendary giyilecek ve bir gün boyunca o çift Legendary ile try atılacak. Çarşamba günü de Avrupa'daki oyuncular çift Legendary'yi giyebilecekler. Dolayısıyla gene burada bir şey söz konusu. Hani keşke aynı anda başlanılsa, keşke bu ödüller aynı anda guild'lara verilse gibi bazı tartışmalara yol açabilir. Eğer World to First yarışını etkilerse, etkiler mi bilmiyorum ama fakat şimdiye kadar yani Anduin Fight'ından sonra Echo liderliği aldı. Lords of the Red'i ve Rygelon'u Echo lider olarak kesti. Dolayısıyla eşit şartlarda Echo şu an daha önde olmasına rağmen item şartlarında şu an Amerika serverlarında Legion daha avantajlı. Artık göreceğiz bakalım yani 11. boss'u, Mythic boss'unu kim kesecek? Son yılların en zevkli yarışı. Ben çok zevk aldım izlerken ve takip ederken. Umarım hani bunun gibi raid yarışları da görürüz ileride. Evet, bir sonraki haberimiz arkadaşlar, aslında bu haberin üzerinden biraz geçti ama biliyorsunuz 19 Nisan'da World of Warcraft'ın expansion'ı açıklanacak. 10.0'da yepyeni expansion'da neler olacağı. Aynı zamanda Mayıs ayında da Warcraft evreninde geçen Warcraft temalı bir mobil oyun çıkacak. Bir mobil oyun açıklaması olacak.
Çok fazla spekülasyon var. Özellikle mobile game tarafında hani bir pet savaşı, Pokemon Go tarzı mobil oyunla işte petler toplayıp onları savaştırdığınız bir şey mi olacak? Yoksa çok çok farklı bir şey mi olacak bilmiyoruz. Yoksa hani Candy Crush gibi <laughs> sigilleri, coin'in sigillerini 3 yap ondan sonra indir falan. Yani her şey olabilir buradan gelebilir. Fakat tabii Expansion Reveal bizim için en önemli kısımlardan biri. Bir aydan az kaldı açıklanmasına. Tabii ki de her zaman World of Warcraft'ın bir sonraki hikayede nereye gideceği bizim için en önemli unsurlardan biri. Dolayısıyla bunu da merakla bekliyoruz, bakalım ne olacak diye. Şimdi bu haberimize gelince arkadaşlar. Şimdi bu haberi şöyle. Biliyorsunuz Josh Allen bir tweet attı ve tweette bu hafta Blizzard'daki görevinden 9 yıl boyunca yapmış olduğu Community Manager'lık görevinden ayrılacağını açıkladı. Tabii ki kendisine yeni işinde işinin ne olduğunu açıklamadı ama başarılar diliyoruz. Çünkü gerçekten işini hakkıyla yapan Community Manager'lardan biri. Özellikle Amerika bölgesinde ve PvP kısmında gerçekten hem forumlarda aktif hem de hem BlizzCon'da hem de yani sorumluluğu bulunan yayıncılarla çok iyi ilişkiler içerisindeydi ki bütün diğer yayıncılar ve içerik üreticileri de bunu söylüyorlar. Tabii ki ben kendisini aslında çok çok önceki bir dönemden tanıyorum. Biliyorsunuz zaten Cataclysm ve Mists of Pandaria zamanlarında kendisi önce Elitist Jerks'te forum yöneticiliği, ardından da TankSpot'ta forum yöneticiliği yaptıktan sonra Zem Official'ın network'ünde TankSpot kanalı içerisinde içerik üretiyordu. Weekly Marmot, işte ne bileyim PSA falan. Ben de gerçekten çok severek takip ediyordum ve bugün yani içerik üreticisi olmama ilham kaynağı olan kişilerden biridir açıkça söylemem gerekirse. Eski videolarını bulamadım açıkçası. Herhalde kaldırılmış yayından. Bir iki tane çok eski videosunu buldum. Daha hani işi profesyonelleştirerek yapma işine dökmeden önceki videolarını falan buldum. Dolayısıyla şimdi Blizzard'dan ayrılınca benim aklıma da şöyle bir soru işareti geldi. Yani dedim acaba yeniden WoW'da içerik üretmeye devam eder mi? Ve onu yazdım. Yani can we expect you to create content for WoW in future again? I was a big fan of you and your series in TankSpot. O da sağ olsun benim attığım tweet'e retweet olarak aslında söylemek gerekirse belki farklı bir isimde yeniden dönebilirim bunları yapmaya. Fakat şu an daha yeni Blizzard'dan ayrıldığım için bilgilerim henüz public değil. Dolayısıyla ben bunları yapamam. Yani ne lore spekülasyonu <laughs> yapabilirim çünkü biliyor ne geleceğini. Yani bir community manager olarak, bir Blizzard çalışanı olarak.
Dolayısıyla yakın gelecekte onlardan sıyrıldıktan sonra kendisi tekrardan içerik üretimine dönecekmiş. Bu benim için güzel bir haberdi. Bunu sizlerle de paylaşmak istedim açıkçası. Bir sonraki haber Mage Tower. Mage Tower arkadaşlar artık bundan sonraki ilk gelişinde bir daha aramızdan ayrılmamacasına geliyor olacak. Bu güzel bir haber. Çünkü Mage Tower aslında bu oyunun Legion zamanında en önemli, en güzel yanlarından biriydi. En önemli unsurlarından biriydi. İnsanları gerçekten zorlayan tek kişilik bir raid yapısına sahip bir oluşumdu. Ödülleri de güzeldi. Yalnız şimdi geliyor olması, tabi biliyorsunuz Legion Time Walking daha önceden gelmişti. Legion Time Walking süresince Mage Tower aktifti. Legion Time Walking bitince de kaldırılmıştı. Bundan sonraki gelecek ilk Legion Time Walking'inde de Mage Tower gelecek ama bir daha kalkmayacak. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla istediğiniz zaman buradaki Mage Tower Challenge'larını istediğiniz karakterle yapabilirsiniz. 7 farklı challenge var. 7 farklı challenge'ı 7 karakterle, yani farklı karakterle de yapmak zorunda değilsiniz. Bir karakterin farklı speklerinde de girebilirsiniz ama 7 challenge'ı da yapınca mount veriyor. Dolayısıyla onu da alabilirsiniz. Yani Mage Tower'ın bence uzun süreli olması ve bir daha kalkmayacak olması hani oyunun çeşitliliği anlamında, oyunu yeni eklenen bir özellik olması anlamında bence son derece güzel oldu. Umarım daha da iyi olur. İnsanlar en azından Mage Tower'ı ben şöyle biraz daha düşlüyorum. Hani gerçekten Legion zamanındaki her şeyi de kullanabileceğimiz bir yapı olursa daha keyifli olur. Çünkü hakikaten zor şu anki gear'larla yapmak. Ve bugün açıklanan bir olay var arkadaşlar. Bu Warcraft Devs Twitter'ından paylaşılan bir bilgi. Şimdi biliyorsunuz Zereth Mortis'in quest zinciri 7. haftada bitiyordu. Fakat bugün bir açıklama geldi ve şu söylendi. Secrets of the First One campaign'i bittikten sonra bir achievement alınacak. O achievement alındıktan sonra bir hafta sonrasında Judgment adı verilen yepyeni bir final epilog chapter'ı olacak. Bir quest zinciri olacak ve bu önümüzdeki hafta gelecek dendi. Şimdi bunu bildiğim kadarıyla biz PTR'da görmedik. Yani Judgment'ı.
Dolayısıyla şu an oyunun içerisinde daha önceden kimsenin bilmediği bir final olacak demek bu. 22 Mart'ta, yani bugün itibariyle son chapter'ı Amerika oynuyor. Yarın biz oynayacağız çarşamba günü. Ve bu orada bitecekti. Ama işte Blizzard'ın dediği gibi Judgment, yani yargı adında son bir final chapter'ı olacak ve bunun konusu bilinmiyor. Neyle ilgili olabilir diye şöyle bir şey yapıyorum. Yani kim yargılanabilir ki? Kim suçu var ki Judgment hani bir yargılama görecek? Çok büyük bir ihtimalle Sylvanas olur. Çünkü Sylvanas'ın henüz hikayede gideceği yön ya da onun başına gelecek olan şey ne olduğu tam açıklığa kavuşmadı açıkçası. Yani öyle bir şey söylenmedi ne olduğuna dair. Dolayısıyla burada da böyle bir şey görebiliriz. 29'unda gelecek bu chapter, bu lore'un bu bölümü. Tabii ki 29'unda aynı zamanda ne gelecek arkadaşlar? Gerçi önümüzdeki haftaki habere de bunu koyacağız belki ama şöyle gösterelim. Sylvanas'ın kitabı geliyor 29 Mart'ta. Dolayısıyla hani ikisinin aynı anda gelmesi biraz tesadüf mü acaba? <laughs> Yoksa gerçekten planlanmış bir şey mi? Önümüzdeki hafta o quest zincirini, Judgment quest zincirini yaparken Sylvanas'ın kitabı da çıkmış olacak. Sylvanas'ın kitabı 3 kere ertelendi. Şubat'a ertelendi. Ondan önce sanırım Kasım'a ertelenmişti. Şimdi Mart'ta. Umarım bir erteleme gelmez artık. Christie Golden'ın kaleminden. Tabii ki de çıktığı gün Sylvanas'ın kitabını almayı planlıyorum. O haftanın hafta sonunun Azeroth sohbetlerine yetiştiremesem bile bir sonraki Azeroth sohbetlerine kesin Sylvanas kitabı ve kitabın içerisindekilerle ilgili hikayeyi de Azeroth sohbetlerinde size aktarıyor olacağım. Aslında yayına hazırlanırken benim söyleyeceklerim bu kadardı. Yani haberler bu kadardı. Fakat bugün hatta yayın sırasında gündeme bomba gibi bir haber daha düştü arkadaşlar. Onu da buradan söylemeden geçmeyelim. Blizzard yapmış olduğu bir açıklamayla birlikte Shadowlands'in içerisine bir sezon daha ekleyeceklerini duyurdu. Sezon 4'ü duyurdular. Sezon 4'te herhangi bir yeni raid gelmiyor. Herhangi bir yeni dungeon gelmiyor. Herhangi bir yeni harita gelmiyor. Herhangi bir yeni içerik gelmiyor. Quest zinciri olsun, lore olsun, herhangi yeni bir şey yok. Fakat 3. sezonu bir yerde bitirecekler ve 4. sezonda da insanların daha fazla item level'a sahip olacağı PvP'de Mythic Plus'ta da insanların 8 taneydi yanılmıyorsam Dungeon'da kendilerini o Raider skorlarını kasabilecekleri bir yeni bir sezon başlıyor olacak. 8 Dungeon son 4 expansion'a ait dungeon'lar olacakmış. İlk 3 expansion biliyorsunuz mega dungeon'ları içeriyor olacak. Yani Shadowlands'ten Tazavesh, Legion'dan bu Karazhan, <laughs> adını unuttum. BFA'dan da Mechagon ve kalan son iki dungeon Warlords of Draenor zamanından gelecek. Yalnız Warlords of Draenor zamanında Mythic Plus olmadığı için bu dungeonları yeniden revize edecekler ve şu an bir oylamayı açmışlar. Hangi iki WoT dungeon'ını görmek istersiniz sezon 4'te diye. Orada sanırım herkes oylamaya katılabiliyor ama bir oylamaya sunulmuş. Oradan da gelecek olan iki dungeon'la birlikte oynanabiliyor olacak. Açıkçası şaşırdım. Yani benim sezon 4 ile ilgili bir beklentim yoktu. Hatta 19 Nisan'da reveal olacaksa ve bu 9.2 son patch olacaksa 9.2 içerisinde bu son patch'te biz belli bir seviyeye kadar oynarız. Expansion reveal yapıldıktan sonra da yıl sonunda yeni expansion oynarız diye tahmin ediyordum, Aralık gibi. Ancak eğer böyle bir sezon koydularsa bu şu anlama geliyor. Bir, oyun henüz hazır değil expansion. Yani bir sonraki expansion hazır değil ve onun hazırlanmasına da daha çok çok süre var anlamına geliyor. Dolayısıyla benim tahminlerim yeni expansion artık 2023'te gelecek diye tahmin ediyorum. Tabii ki de 9.2'de boş boş duracaksak, hani mesela diyelim ki 9.2'yi bitirdik, sezon da bitti. Cutting Edge'ini aldınız, Gladiator oldunuz. Yani eğer yeni expansion gelene kadar bir 10 ay daha beklenecekse böyle bir sezonun gelmesi mantıklı olmuş. Yani boş yere beklemenin önüne geçmiş olacak. Bizim için oynamak için yeni hevesler, yeni item level'lar, bunu oynarız. Fakat ben her zaman için yeni içeriği eski içeriğe tercih ederim. Ha, bu arada şeyi de söylemeyi unuttum. Raid'lerde de arkadaşlar Castle Nathria, Sanctum of Domination ve Sepulchre of the First Ones'ın üçü birden revize edilerek ve yeni zorluklar eklenerek normal item level'ın seviyesinin daha üzerinde 3 raid'de ödüllendirici olacak. Böylelikle hangi raid'den zevk alıyorsanız o raid'e girip daha fazla item level'a da sahip olabileceksiniz. 4. sezonda böyle bir yapı uygun görmüşler. Dolayısıyla ben hani geçmişteki raid'leri, geçmişteki dungeon'ları bir daha yapacağıma yeni expansion oynamayı tercih ederdim. Ben bu bekleme sürelerinin biraz daha kısa tutulması gerektiğini ve oyunun da bu bekleme sürelerinin kısa tutulmuş olan süre içerisinde yeni içerikle gelmesini daha çok isterdim. Fakat bir anlamda da şu güzel hissettiriyor. Demek ki 10.0'a uğraşıyorlar, çalışıyorlar. Belki çok çok güzel bir şey çıkartmak için uzun zamana ihtiyaçları var. Eğer sonunda bir sonraki expansion'da böyle güzel bir expansion oynayacaksak aklımızdaki gibi, hani bu sezon 4'ü de bu şekilde oynamaya tabii ki razıyız ama sizlerin de düşüncelerini merak ediyorum. Bu bir YouTube videosu olduğunda sizler de kendi yorumlarınızı yorumlar kısmına iletmekten çekinmeyin. Dediğim gibi bundan sonra Azeroth Günlüğü bölümümüzün geçtiğimiz haftaki haberleri derlediğimiz bu Azeroth Günlüğü bölümünü salı günleri yayında, canlı yayında yapıyor olacağız. Canlı yayında izlemek isterseniz de twitch.tv/egzolinas kanalını ziyaret edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir.